Hangi safra taşlarına cerrahi gerekir? E, hangi safra taşlarına dokunmamak gerekir? Ya da başka neler önerilir? Burada e, nasıl bir yol işliyorsunuz? Karşınıza bir hasta e, geldi. E, safra taşının safra yollarını tıkaması, hastada e, sarılık, hepatit gibi oluşması gibi durumlarda burada tedaviye yaklaşımı belirleyen bir unsur oluyor mu acaba?
Evet. Şimdi bu birkaç soru oldu. Onu böyle hepsini böyle yavaş yavaş cevaplayalım.
Evet.
Şimdi en, en basitinden başlayalım. Ee, bir hastanın bir şekilde tesadüfen herhangi bir başka bir tetkikte sırf safra kesesi taşları olduğu için e, ameliyat önerilmez. Yani çünkü bu bir hasta e, herhangi bir başka bir şeyle aslında tetkik yapıp da veyahut da normal check-up da olabilir. Bir check-up'ta görüldüyse bunun bilmesi iyi olmuş. Herhangi bir şekilde böyle bu şikayet çıkarsa o zaman okey, belki safra kesesindeki taşlardan çıkabilir. Ama herhangi bir şekilde bir insanın e, şikayeti yok ise o zaman ben bu hastaya genellikle takip öneririm ve hiçbir şekilde ameliyat önermem. E, benim çok fazla duyduğum şey şöyle oluyor. İşte safra kesesi taşı görülmüş. O yüzden bir şey olmadan ameliyat edelim. Ben bunu yani katılmıyorum. Çünkü bir şekilde insanlar belki doksan yaşına kadar yaşayabilir. Kesesi full taş dolu olabilir. Ama hiçbir zaman şikayeti olmamış. O zaman lüzumsuz bir ameliyat yapmış oluruz. Hangi hastalara ameliyatımızı yapacağız? Hastalar sürekli e, çeşitli, dediğim gibi en özel, yani bu çok klasik bir şeydir. Yemek yedikten sonra safra kesesinden olmuş olan o taşlar, o size o hareket olayını anlatmaya çalıştım. Oradaki o e, şeydeki tıkınan e, taşlar nedeniyle kramplar girerse bunlar kendiliğinden çözülür. Yani bu bir şekilde o zaman bu demektir ki maalesef bu hastada bunlar etkin oluyor. Genellikle zaten bizdeki problem yaratan taşlar büyük taşlar değil, genellikle küçük taşlar veya kum tarzındaki e, gelişmeler. Çünkü onlar o küçük yolları çok daha rahat e, tıkayabiliyor. Ve bu yüzden bu hastaların büyük taşlar olması gerekmiyor ameliyat etmek için. Küçükler en kötü şeyler aslında. Ve onlar oraya tıkanınca bu hastanın bu e, semptomlardan kurtulma şansı herhangi bir ameliyatsız yok. Ve bu gittikçe de hastanın e, çeşitli yemekler yedikten sonra, çeşitli dönemlerden sonra bu her zaman tekrarlıyor. Tekrarlayarak, tekrarlayarak bir şekilde safra kesesinin içindeki oluşmuş olan iltihap kendini bir şekilde daha rahatlayamadığı andan tekrar yeni bir iltihap geliyor, yeni bir iltihap geliyor. Belli bir zamana kadar bunu çok ciddi kötü duruma düşene kadar. O yüzden o, o zamana kadar bırakmadan bu hastaları hemen ilk anda bu, bu tarz gelişmelerde ameliyat etmemizi yüzde yüz öneriyoruz. Ve bunu da ben de yapıyorum. Yani bu çok önemli.
Peki e, ameliyat gereken zaten e, hasta grubunu e, sıraladınız, tanımladınız. Safra taşlarının ameliyatı peki günümüzde e, nasıl yapılıyor? Daha çok kapalı yöntemler herhalde e, söz konusu. E, biraz bize safra e, taşlarının cerrahisi, kullanılan anestezi yöntemi, hastalar ne kadar sürede taburcu e, oluyorlar e, gibi konularda bilgi verir misiniz?
Şimdi ben şöyle bir şey söylüyorum hep. E, safra kesesini e, aslında taş devrinde bize gerekiyordu. O yüzden aslında biz gereksiz bir organın çıkartılmasından bahsediyoruz. Onun için ilk önce hiç kimse korkmasın ama yine de bir ameliyat. Bir de ikinci bir şey, Allah zamanında bizim e, genç cerrahlarımızı eğitmek için sanırım bu organı yaratmış ki, yani çünkü e, yapılması gereken ameliyat çok küçük. Ama ben yine de ne kadar ameliyat küçük olsa da gereksiz ameliyat her zaman gereksiz ameliyattır. E, keseyi biz e, artık gold standard olarak hiçbir şekilde kapalı, e, hiçbir şekilde açık ameliyat etmiyoruz. Hepsi genelde laparoskopik, yani kapalı metotta yaptığımız ameliyattır. E, hastalar genelde ameliyat gününde e, yatışı yaparız, ameliyatımızı uygularız. Bir gece kalırlar. Ondan sonraki gündeki vizitten sonra hastalarımızı kendisi iyiyse, ağrıları ve herhangi bir e, patolojik değişik bir şey görmezsek hemen ameliyattan sonraki ilk gün taburcu ederiz. Ve onları böyle yaklaşık beş altı gün sonra ameliyattan sonra tekrar kontrolümüze çağırırız. Yaralarına bakarız. Herhangi bir problem yemekle veyahut da e, iştahla, tuvaletle bir çıkmayla bir herhangi bir problemi yaşamıyorsa o zaman zaten hastamızla ameliyattan yaklaşık böyle bir hafta sonra da beraber zaten bizim yapacağımız pek fazla kontrol edeceğimiz bir şey kalmıyor.